Ve hep az laf çok sürate geldik. Twitter dediğiniz şey yüz kırk karakter bitir baba hadi dedi. Vine altı saniye indi. Şimdi kendi enayiliklerinden kapatıyorlar ama altı saniye indi. Instagram on beş saniyeydi, hadi bir dakikaya çıktı. YouTube'daki ortalama üç dakika on saniye. Sürekli olarak hıza doğru itiliyoruz. Öte yandan da çok sosyal sosyal dediğimiz şeyde, daha önce de bu lafı kullanmıştım, duyanlarınız olmuştur. Asıl gittiğimiz yer tekil sosyallik. Çok sosyalim deyip çok fazla insanla ilişkideyiz ama anladığımız sosyallik artık o mu? Bunu tekrar iyi tartışmak lazım. Yoksa squash oynar gibi bir ekrana çarptırıp oradan gelenle mi oynuyoruz? Kimse kimsenin gözünün içine bakıyor bakmıyor belli değil. Bir tane profil fotoğrafı var. Baba böyle bakıyor. Aslında falan bir adam var orada. Artı işte kedileri görüyoruz. Kedi zihni var bizim Arda'nın bilmem ne. Erkek olup kadın, kadın olup erkek olanlar, farklı karakterde olanlar, eski ünlüler hepsi var. Hatta benim çok sevdiğim oda kokusu vardı. Sonra satıldı, öldü. Oda kokusu her gün bir kere psst yapıyordu. Bazı günler iki kere pst pst yapıyordu. Dolayısıyla bu bir tek başınalık aslında.